Aşağıdakilerden hangisi yapısı yönünden basit cümledir? İnceleyelim. Batarken kan rengini alan güneş dingin akşamların dağ doruklarında can verdi. Can verdi. Yüklemimiz, yüklemin dışında yan cümle var mı diye kontrol ediyorum. Batarken, alan, fiilimsileri gördük. Bu birleşik bir cümle olduğu için bunu elememiz gerekiyor. Kanal boyunun iki yanını saran ağaçların gölgesinde yürüyenlerin arasında bir yer bulamadım. Bulamadım yüklem. Yüklem dışında fiilimsiler var mı? Evet. O zaman bu da birleşik bir cümle oldu ve eledik. Gövdeleri küçük, gagaları mağara ağzı bahar kuşları evin önündeki erik ağacına üşüştü. Üşüştü bizim yüklemimiz. Yüklem dışında fiilimsi var mı, yan cümle var mı diye kontrol ettiğimde herhangi bir yan cümle olmadığını gördüm. Bu cümlenin yapıca basit cümle olduğunu buradan söyleyebiliriz. Diğer iki cümleyi de kontrol ettiğimizde ördekler daha yel esmeden gölün dalgalanacağını sezip kuytuluklara çekilmişti. Çekilmişti yüklem. Yüklem dışında fiilimsileri görüyoruz. O zaman bu da girişik birleşik bir cümle oldu. Bunu da eledik. Düşe kalka ilerleyen küçük bir ördek yavrusu annesini arıyordu. Yüklemi buldum, çıkardım. Düşe kalka ilerleyen, bunlar fiilimsiler. Bu fiilimsiler de bu cümleyi girişik birleşik cümle yaptı. Bu şıkkı da eleyip sorunun sağlamasını yapmış olduk. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisi sıralı cümle değildir? Kedi yanına geldi, karşısına oturdu. Yüklem burada, diğer yüklem burada. Bu iki cümle sıralanmış, öznesi ortak, sıralı cümle. Bunu eledim. Ağzının kenarlarında süt damlacıkları duruyordu, yalandı. Duruyordu yüklem, yalandı yüklem. Bu sefer özne ortaklığı yok ama yine iki cümle ne yapmış? Sıralanmış. Bu da sıralı bir cümle. Odaları tek tek dolaştı, orayı burayı kokladı. Yatak odasındaki pufu beğendi. Yine öznemiz aynı özne, yüklemler bağımlı, neye bağımlı? Aynı özneye ama yine sıralı cümleden bahsediyoruz. Bu da sıralı bir cümle. Ne zaman uyumak istese, ne zaman canı dinlenmeyi çekse hemen pufun üstüne çıkardı. Çıkardı yüklemimiz. Şimdi bu yükleme şart anlamıyla bağlı yan cümleler var mı? Ne zaman uyanmak istese, dinlenmeyi canı çekse, bunlar şartlı birleşik cümle oluşturacağı için arkadaşlar bu cümlemiz sıralı cümle değil, birleşik cümle, şartlı, koşullu birleşik cümle özelliği gösterecektir. Doğru cevabımız bu yüzden D şıkkı oldu. Beşinci cümleyi de inceleyelim. Başını bir kolunun üstüne koyar, kuyruğunu aşağıya sarkıtır, orada uyurdu. Yine yüklemlerin sıralandığını görüyoruz. Yine özne ortaklığı var. Bu da sıralı bağımlı bir cümle özelliği gösterdi. Sağlamamızı da yapmış olduk.
Aşağıdakilerin hangisinde iç cümlelerden her ikisi de eksiltilidir? Yani yüklemi söylenmemiş cümledir diye sormuş. Öncelikle iç cümleleri tespit etmemiz gerekiyor arkadaşlar. A şıkkına baktığımızda aza nereye demişler? Çoğun yanına demiş. Zaten iç cümleler tırnak içinde bize gösterilmiş. Şimdi A şıkkındaki iç cümleleri incelediğimizde aza nereye gidiyorsun demişler. Çoğun yanına gidiyorum demiş şeklinde bu cümleleri düzenleyebiliriz. Yani bu iki iç cümlede ne söylenmemiş? Yüklemler söylenmemiş arkadaşlar. İşte aradığımız şey de aslında A şıkkındaki ifade. Diğer şıkları kontrol edip sağlamamızı yapalım. Katıra baban kimdir demişler. Bakın burada yüklemimiz var. Dayım attır demiş. Burada da yüklemleri görüyoruz. Yani bu iç cümleler eksiltili cümle özelliği göstermiyor. Yüklemler söylenmiş. Mirasa nereye gidiyorsun demişler. Esip savurmaya demiş. Bakın burada yüklem var ama ikinci iç cümle yine eksiltili olarak düzenlenmiş. Ben her ikisinin de eksiltili olmasını istiyorum. Burada sadece ikinci iç cümle eksiltili. Terziye göç demişler. İğnem başımda demiş. Göç emir kipiyle çekimli bir fiil, yani bir cümle değeri taşıyor, bir yüklem oluşturuyor. İğnem başımdadır ifadesinde de başımda sözcüğü bu cümlenin yüklemi. Burada iç cümlelerin eksiltili olmadığını gördük. Kalendere kış geliyor demişler. Titremeye hazırım demiş. Burada da iç cümlelerin yüklemlerinin söylendiğini, dolayısıyla eksiltili cümle özelliği taşımadıklarını gördük. Sağlamamızı da yapmış olduk. Aşağıdaki cümlelerden hangisi biçimce olumlu, anlamca olumsuz bir cümledir? İnceleyelim. İnsanın kendisiyle baş başa kalabilmesi sanıldığı kadar kolay bir iş değildir. Yüklemimize baktığımızda sanıldığı kadar kolay bir iş değildir yüklem. Yüklem üzerinde biçimce olumsuz yapan bir olumsuzluk anlamı veren edat olduğunu gördük. O zaman bu biçimce olumsuz bir cümledir. Anlamca da olumsuz bir cümledir. Benim aradığıma uymadığı için A şıkkını eledim. İnsan içinde bulunduğu dönemi ancak belli bir zaman geçtikten sonra anlayabilir. Anlayabilir yüklem. Biçimce baktığımda olumlu bir cümle, anlamca baktığımda da olumlu bir cümle. O zaman bu da benim işime gelmiyor. Hem biçimce hem anlamca olumlu. Bunu da eledik. Son yıllarda bölgemize ne ekonomik ne de kültürel alanda yatırım yapıldı. Şimdi yükleme baktığımda yüklem olumlu yapılmış. Biçimce olumlu bir cümle. Ancak ve ancak ne ne bağlacı Burada nasıl bir anlam sağlıyor arkadaşlar? Son yılda bölgemize ekonomik yatırım da yapılmadı, kültürel yatırım da yapılmadı anlamını veriyor. Yani biçimce olumlu bir cümle ama anlamca olumsuz yapan NN bağlacı kullanıldığı için anlamca olumsuz bir cümleye ulaştık. İşte aradığımızda C şıkkındaki ifadeydi. Doğru cevap C şıkkı çıktı. Gün geçmiyor ki gazetelerde ve dergilerde çevre kirliliği ile ilgili haberler yer almasın. Yer almasın yüklem, biçimce baktığımda olumsuz bir cümle, eledim. Romanlardaki kişiler ve kişilerle ilgili olaylar anılara, gözlemlere ve izlenimlere dayanıyor. Dayanıyor yüklem, biçimce olumlu bir cümle, anlamca da olumlu bir cümle. Anlamca olumsuz olmasını istiyorduk. Bunu da bu şekilde anlamdan ötürü eleyip sağlamamızı yapmış olduk. Bu cümlenin nitelikleri aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Cümleyi bir inceleyelim her yönden. Rus edebiyatının belli bir döneminin profilini çizmek üzere yola çıkan yazar, döneme ait birçok sayıda dergiden alıntılar yaparak dönemin edebiyat çevrelerinde dönen polemikleri akıcı bir üslupla aktarmış. Aktarmış yüklemimiz cümlenin sonunda bir eylem cümlesi, kurallı eylem cümlesiyle işe başlayabiliriz. Kurallı eylem cümlesi. Yüklem dışında başka bir yüklem, yani ikinci bir yüklem görebildik mi parçada? Göremedik. O zaman bu sıralı bağlı cümle olamaz. Fiilimsi var mı? Evet. Fiilimsilerin kullanıldığını görüyoruz yüklem dışında. O zaman bu birleşik bir cümle oluşturuyor. Buradan doğru cevaba ulaştık aslında. Aynı zamanda aktarmak eylemi olumlu yapıldığı için olumlu bir cümle olduğunu söyleyebiliriz. Yani bu cümle kurallı, birleşik, olumlu bir eylem cümlesiymiş denebilir. Doğru cevabımız A şıkkı çıktı.